Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili güzel gönül dostlarım, keyifli, huzurlu, mucize dolu bir hafta sonu diliyorum. Dilerim Yüce Rabbim sizlere sağlık, sıhhat, afiyetler nasip etsin. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten de fincanımı kapattım ve bu fal karşına çıktıysa sevgili güzel dostum, kendi hikayene uyanı baz al, senin hikayene uymayanı da gönder evrene diyorum. Bu arada sevgili güzel gönül dostlarım, dün kurşun döktüm. Zamansız zamana ne zaman darlanır, ne zaman bunalır, sıkılırsanız anne adınızla, baba adınızla niyet alır ve kurşun dökme esnasına kadar izleyebilirsiniz. Birçok mesaj aldım ve hepinizden de Rabbim razı olsun. Benden helallik isteyenler olmuş. Hepinize hakkımı helal ediyorum ve gerçekten helal ediyorum. Dünkü kurşun çok şiddetli patladı ve bu ağır bir nazarın, ağır bir negatif enerjinin, olumsuzluk enerjilerinin işaretiydi sevgili dostlar. Ben her zaman diyorum, tedbir bizden, başarı Rabbimden. Bakalım duru görü enerjim sizlere neler fısıldayacak. Bu arada video izledikten sonra arkadaşlar kanala abone olun. Yani dün de kurşun videosunu abone olmadan sonuna kadar hayranlıkla izlemişler. Burada ben de emek veriyorum. Hava o kadar sıcak, nefes tüketiyorum, efor sarf ediyorum. Sizler bana zaman ayırıyorsunuz ama ben de size zaman ayırıyorum. Ve ben burada sadece sizlerden isteğim kanalın burada beğen tuşuna basarak, abone olarak bu destek vermektir. Sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Lütfen niyetlerinizi tutun. Bir de eril ve dişil kartı çekeceğim diyecektim. Ay, işaret kartları çekeceğim. Özür dilerim. Eril dişil kartım da vardı da ama şimdi işaret kartları seçeceğim. Çok özür dilerim. Bakalım neler diyeceğiz. Ah, niyetin kabul oluyor. Niyetin kabul oluyor. Ay, eril dişil. <laughs> Çok enteresan bir şey yaşandı. Ah ah ah. Bakın, açmadan önce şurada elini yüzüne kapatmış bir kişi. Bu aklınızdaki kişinin enerjisi olarak hissediyorum. Aranızda bir şeyler yaşanmış ama yaşandığı gibi de yarım kalmış. Ama şimdi şöyle bir durum hissediyorum. Bu kişi elini yüzüne kapatmış ve şu an ağlar bir vaziyette. Ve size şunu söyleyebilirim. Devran dönmüş. Sürekli veren, sürekli veren, alttan alan, idare eden, kollayan, koruyan, destek olan hep taraf sizsiniz değil mi? Alma verme dengesi şaşmış. Ama bu kişi o günleri, o güzel günleri hep arkasına, bak hep arkasına görmemiş, duymamış, anlamamış. Şimdi artık devran dönmüş ve burada senden çaldığı ne varsa sistemde tıkır tıkır işliyor. Bunu söylemek istiyorum ama niyetin kabul sevgili arkadaşım. Evet, bir göz.
Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, bu tıkır tıkır işliyor. Sen vericiydin ama şimdi alma zamanı. Yani alıcı bir pozisyona geçiyorsun ve karşı taraftan bir adım. Özellikle 5 ve 10 gün içerisinde olabileceğini hissediyorum. Yani 5'i olabilir veya da ayın 10'u olabilir ama 5 gün veya da 10 gün de olabilir ama bir adım geliyor. Çünkü 5 ve 10 rakamı yan yana çıkmış. Senden ne çaldıysa zaten misli misli ondan da alınıyor. Ve bir boşanma olmuş, yeni bir bitiş ve bu kişi belki de 5 gün ve 10 gün içerisinde bu boşanma onun tarafından sıkıntı olacak. Yani üzülecek ve bununla ilgili aranızda bir konuşma da geçebilir diye düşünüyorum. Evet, çünkü burada devran döndüğünü hissediyorum. Alamadığın cevaplar, belirsizlikler, bazı şeylerin cevabını bulmaya başlayacağım bir süreç. Zafer istiyorsun ve özellikle bu dönem içerisinde kim hakkını senden aldıysa, kim senin hakkına girdiyse bunlarla ilgili sistem tarafından ödüllendirileceksin. Haberler var. Ektiğini biçmeye başlıyorsun. En büyük dileğinle ilgili bir muradın oluyor sevgili arkadaşım. Kocaman bir yıldız çıkmış ve önünde R var, A harfi var, İ'ler var. Evet, T'ler var olduğunu da gösteriyor tabii ki. Bu kişi hava ve toprak elementine mensup olabilir. Bu dinleyicimiz de olabilir. Ve ben bununla ilgili bir işaret kartı almak istiyorum. Sizler de lütfen burada güzel bir enerji gönderin. Evet. Cesaret edemezsen diyor, seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Ne kadar uyumlu. Her şey enerji, biliyor musunuz? Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme diyor. Yani sakın cesaret etmekten çekinme. Risk al ama mantıklı. Burada sakince hareket et diyor. Evet, burada çocuklarınızla ilgili bir dileğiniz var. Kısmet, şansı, başarısı ve burada ailecek mutlu olacağınız bir konu. Burada aslında başarısını ben parlak olarak hissediyorum. Çocuklarla ilgili bir mevzu var ama onlarla ilgili bir dileğiniz var. Bu dilek kısmet, bu dilek şansı, bu dilek bir konuyla ilgili başarısı ama parlak bir sonuç alacak olduğunu da görüyorum. Evet, çalışma alanınızla ilgili, mesleki konularınızla ilgili, günlük rutinlerinizle ilgili, hayatınızda rutin yaptığınız işlerinizle ilgili hayli yoğun, tempolu bir süreçten geçmişsiniz. Ama bu süreç sizi yorsa da artık bu dönem diyorsun ki enerjimden hiçbir zaman bir şey kaybetmeyeceğim. Artık benim enerjimi tüketen, beni aşağıya çeken, beni yoran, olumsuz yönde etkileyen kişilere artık ben de sırtımı döneceğim diyorsun. Ve artık bir rahatlama, bir nefes alma süreci başlıyor.
Ve gerçekten çok fazlasıyla düşüş yaşamışsın. Hani burada sorunlar, sıkıntılar, tempolar, hep iş, gereksiz konular üzerinde gözyaşı akıttığını da görüyorum. Ama dediğim gibi sen de sırtını dönüyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. Far. <laughs> Aa, Türkçe'ye bak ya. Olsun, güzel. Beni biliyorsunuz. Evet, artık düşüş yaşamayacaksın. Çünkü enerjinden artık burada hiçbir şekilde düşüş yaşamayacaksın. Aldığın kararların lütfen arkasında dur. Özellikle senin için 7'si, 17'si, 27'si çok önemli. Burada iki tane hayırlı bir telefonum var. İkisi de senin niyetinle ilgili. Anne tarafınızdan olabileceğini hissediyorum. Sıkıntılar var. Anne tarafı, teyze tarafı, dayı tarafıyla ilgili sıkıntılar var. Böyle aralarında çözemediği bazı durumlar var. Sanki seni de bir konuya dahil edecekler. Aslında bu konuya dahil olurken lütfen burada bir söz hakkın olacak. Sen bunların sıkıntılarını çözeceksin ama lütfen derler ya, dilin kemiği yoktur. Bir laf söylersin, o taraf bunu büyütür, alır. Zaten onlar severler bu tarz şeyleri. Büyütürler, çoğaltırlar, çoğaltırlar, farklı bir şekilde önüne sunarlar. Bu sorunuz, bu sıkıntıyı sen zaten çözeceksin. Ama şöyle bir durum var. Bu kadar aile içerisinde anne tarafı biraz sıkıntılı, anne tarafı biraz karışık. Bu enerji yansımış ama sen bunu çözeceksin. Ama diyorum ki hani senin de söyleyeceklerin var. Tam böyle dilinin ucuna gelecek ama onu o zaman söyleme derim ben. Sen bu sorunu, bu sıkıntılarını bir çöz. Ondan sonra zaten burada sen ne demek istediğimi o gün geldiğinde anlarsın. Evet, bu sıkıntılar her neyse sizin hanenize de yansıyor. Yani bu hanenizi de, annenizi de ya da bu sizin enerjinizi de etkiliyor. Ve özellikle bu sıkıntının içerisinde bir de sağlığı tetikleyen durumlar var. Özellikle burada mide, tansiyon noktalarına dikkat etmemiz gerekiyor. Kronik hastalıklarımız var ise yine dikkat etmemiz gerekiyor. Ve var olan bir sindirim sistemiyle ilgili bir probleminiz vardır belki de. Çok fazla ötelemeden, burada çok fazla ötelediğiniz her şeyin zaten bu dönem neden erteledim, keşke gitseydim, keşke ilgilenseydim ler olabilir diyor telveler, uyarı veriyor. Ama dediğim gibi bu sıkıntılar sizin zaten sağlığınızı etkileyebilir. Mide, tansiyon, özellikle kronik noktalara, diş kısımlarına lütfen dikkat edin. Dikkate almakta fayda var. Tedbir bizden, başarı her daim Rabbimdendir.
Evet, burada sindirimle ilgili, sisteminizle ilgili bakın çok fazla ötelemeden bir tedaviniz var ise, kontrolleriniz var ise, test yapılması gerekiyorsa bu konuları lütfen ötelemeyin. Yani bugünün işini yarına bırakmayın. Kendi sağlığınıza bu dönem biraz öncelik verin, önem verin. Çünkü bu sıkıntılar ya sizde ya annenizde bilemiyorum. Ama dediğim gibi bu sıkıntıları ertelemeyin, ötelemeyin diyor. Sıkıntılar çözülür ama burada sağlıkla ilgili ertelediğinizde üzülen, gözyaşı akıtan da siz olabilirsiniz diyor sevgili güzel arkadaşım. 3 tane çok güzel yollar var. Üçüne 2 erkek bir kadın olarak gidiyorsunuz. Diğer yolculukta sizin istediğiniz, görmek istediğiniz, ziyaret etmek istediğiniz bir yerle ilgili şansınız açık. Aslında ne demişti? Cesaret, yani cesaret etmen gerekiyor. Ne kadar güzel uyum sağlıyor, farkında mısınız? Telveler ve buradaki mesaj. Şimdi ben her ikisini de desteklemek istiyorum. Evet, şöyle bir niyet tutalım. Özellikle 1'den 8'e kadar sayı tutar mısınız? Hane içerisinde ellerini açmış dua eden arkadaşım. Adında F var, S harfi var, Ç harfi var. Evet, şöyle çevirdiğimizde J de çıktı. 8 rakamı çıktı. Ama sen bir numarada arasında kaldın. Bu sizin kapı numaranız ve çok hızlı oluyor. Çok hızlı ve bereketli oluyor. Evet, kapı numaranız da olabilir. Ayağın çıkmış gidiyorsun. Kısmetine nasibine gidiyorsun inşallah. Evet, şimdi sıkıntılar çözülüyor. Sağlıklar ertelemeye gelmez. Hafta içi, özellikle ben hafta içi enerjisi hissediyorum. Çünkü anlık bir enerji olarak hafta içi hissettim. İş kontaklı, görüşmeler, burada iletişimler, bakın şansınla ilgili döndüğünü fark edeceksin. Ve burada şansın görüşmelerde seni çok destekliyor. Kendine ve şansına lütfen güven. Giderken iyi bir enerjiyle git. Yani çıkıyoruz yola, gidiyoruz ama boşuna gidiyoruz. Ya da görüşmeye gidiyoruz ama boşuna, yani olmayacak biliyorum gibi böyle önünü kilitleyen kelimeler kullanma. Çünkü şansın görüşmelerde çok yüksek olduğunu gösteriyor ve seni de çok fazlasıyla destekliyor sevgili arkadaşım. Ve burada şöyle bir durum var. Fazlasıyla bir konuya odaklanmış olan arkadaşım. O kadar fazla odaklanmışsın ki sakin kalamıyorsun. Yani diyorsun ki artık ağzımdan çıksın bu laf, ben değil de karşı taraf sancılansın. Yani fazlasıyla takıntı yapmış olduğun, Ve gerçekten bu konuya o kadar odaklanmışsın ki sakin bile kalamıyorsun. Takıntı yapmışsın. Bu senin uykularını, bu senin sağlığını da tetikliyor. Ama şunu bilmeni isterim ki değişim, dönüşüm etkileri çok kuvvetli bir şekilde yıldızın da enerjin de yükseldiği için burada enerji çok kuvvetli. Ve sadece şunu yapmanı isterim ben bu dönem. Meditasyon yap. Sana iyi gelecek okumalar, sana iyi gelecek şifa çalışmaları yap. Neden biliyor musun? Sadece iç dünyanı, zihnini boşaltabileceğin kadar boşalt, rahatla. Geçmişin o toksik enerjisi, geçmişin o travmatikleri, geçmişte hani bu takılı kaldığın noktalar her neyse bu noktalara yönel ama yöneldiğinde hazır ol. Yani bu sorunu ve bu sıkıntının sebebi, kökü atalardan, nesillerden belki de burada bir köklü blokaj var ise de yani takılı kalmışsın. Acaba neden şansım yok misal ya da neden ben evliliğimde mutlu değilim ya da neden kariyerimde yükselemiyorum gibi gibi. Bakın kökünü bul diyor sorunun ve ondan sonrası zaten bakın şurada kocaman bir lal işareti çıkmış. Bu sorunu, bu kökü, bu durumu bulduğun zaman bununla bir yüzleş. Acaba seni ne tutuyor? Acaba sen neden hani bu kadar takılı kalıyorsun? Neden bu kadar geçmiştesin? Biraz şifalanman gerekebilecek olduğunu hissediyorum. Ama dediğim gibi buna çok fazlasıyla odaklanmışsın. Belki de bir işi çözemiyorsun. O iş çok sıkıntılı. Ama bunu çözeceksin. Sadece sakin kalamıyorsun. Tez canlısın. Takıntı da yapmışsın ama ben sende bir başarı, ben sende bir çözüm odaklı gelişmeler hissediyorum. Ama sen bunu bilmeni isterim demiştim ya. Burada değişim ve dönüşüm etkileri çok kuvvetli üzerinde. Sadece izin ver, iç dünyanı, zihnini boşalt, topraklanma yap, deniz suyuna da gidebilirsin, denize de girebilirsin. Burada ruhuna iyi gelecek meditasyon, dua çalışmaları, enerjini yükseltecek güzel kokular vesaireler. Ama lütfen diyor, burada sadece bu sıkıntıyı bul ve orayı iptal et. Yani kuvvetli bir enerji var üzerinde. Sadece dediğim gibi o noktalarda takılı kalmışsın. Ve buradaki noktalara yöneldiğinde, sorunu bulduğunda, bununla yüzleştiğinde ve artık çok fazla takılmayacak ve gerçekten bu kolay bir durummuş, ben fazlasında takıntı yapmış, gözümde çok büyütmüşüm diyeceksin. Yeter ki kendine güven, yeter ki cesaretli ol, yeter ki sen yola çık, yol sana gözükür sevgili arkadaşım. Bu durum her neyse ve bununla zaten bir yüzleşme olacak olduğunu da görüyorum. İnşallah ki tez vakitte olsun.
Evet, çünkü bu senin hayatını da, odak noktanı da etkiliyor. Yani fazlasıyla etkiliyor. Bir şeye takılı kalıyorsun. Ona saatlerce enerjini, saatlerce zamanını, yani burada verdiğini de görüyorum. Evet, şimdi burada yani dediğim gibi çok fazla takılı. Hani bu hayatını, yaşam alanını, kaldığın noktayı birçok konuyla ilgili seni etkiliyor. Neden oluyor? Bunu da sen bulacaksın, yüzleşeceksin. Sana o korku veren, travma yaratan durumla, her neyse bununla yüzleş. Yani ben her zaman diyorum, geçmişi yad edin. Geçmişi bağışlayın arkadaşlar. Sizler Allah'a bırakın. Yüce Rabbim zaten makamında adaleti kılıçtan da keskindir. Evet. Bu seni etkilemesin, sevdiklerini de etkiliyor. Senin üzülmen demek, sevdiklerinin de üzülmesi demek. Daha sakin, dinlenerek, detaylandırarak o takılı kaldığın her neyse o zaten diyor ki ilahi, bakın ilahi planda. Ona güven, ona bırak ve olumlu etkiler başlıyor. Özellikle aşkta, bakın işte, para konusunda olumlu etkiler başlıyor. Özellikle bu haftanın başı, bakın pazartesi olabilir, hafta başı yapmanız gereken görüşmeler var. Halletmeniz gereken işleriniz var. Askıya aldığınız, üzerinde durup emek verdiklerinizle ilgili. Burada özellikle avukatınız, muhasebeniz, mali işlerinizle ilgili veya da kamuyla ilgili, devlet kapısıyla ilgili, yani burada dediğim gibi mali işlerinizle ilgili beraber yürüttüğünüz, bak özellikle danıştığınız bir avukatınız vardır, gitmiyorsunuzdur, iletişimde olmuyorsunuzdur ama burada ikili görüşmeler, ikili ilişkilerde, iletişimlerde, kontaklarda sadece şansın senin üzerinde olduğunu bil ve kendine doğrudan ifade et diyor. Yani aslında haftanın enerjisi, etkileri çok yüksek. Dinleyen sevgili güzel arkadaşım. Ve burada ikili ilişkilerde, görüşmelerde, kontaklarda şansın çok etkin. Şansına güven. Finans, maddi konularda özellikle salıyı ve çarşambayı tamamlayan ödemelerle, bankalarla, banka işlerinizde, cüzdanınızda, yolda, trafikte yani dikkat edin diyor. Yani bir belki bankaya gideceksiniz ya da avukatla görüşme yapacaksınız. Neye imza atacaksanız, imza atılacak bir işiniz var ise belki kontrat olabilir, belki bir satış olabilir, banka, kredi, önem verin, iyice okuyun. Yani size bir form verirken bu formları iyice okuyun. Yani neye imza attığınıza önem verin, dikkat edin, anlayan, bilen, bilgeli bir kişiyle gidin. Çünkü size verilen formlarda iyi inceleyin, iyi okuyun diyor. Kredi, belki vize işleriniz, belki burada imzalık işleriniz, dikkatli olarak başlayın diyor.
Belki alım satım konularında burada dikkatli olun. Ay ne güzel, tedbirli olun diyor sevgili arkadaşlar. Belki de nikaha gideceksiniz, imza atacaksınız değil mi? Tedbirli olun göze nazara karşı. Evet, burada özellikle yer değişme ile ilgili durumlarınız gündeme gelebilir diyor bu hafta. Yer değiştirme, belki işinden, belki de hanenden, belki de ev arkadaşından ama bir yer değişikliği gözüküyor. Ve uzak bir şehire, özellikle T ile başlayan, İ ile başlayan, adında da olabilir bir şehir gözüküyor sana. Ve bu şehir bulunduğun yerden senden çok uzakta. Evet, daha rahat olacağım bir süreç, destekler, özellikle çevrenden destekler, yakın çevrenden güzel enerjiler, güzel iletişimler olduğunu görüyorum. Yani burada aracı olacaklar sıkıntına ve burada 15 ve 21'lere bir bakın. Burada üzerine aldığım bir sorumluluğu başarıyla yerine getireceksin diyor telveler bize. İnşallah çok hızlı gelişmeler var. Yolculuklar var, imzalıklar var. Parayla ilgili köklü sorunlar çözülmeyle ilgili ve sürpriz bir paket, sürpriz bir gelişme. Bunların hepsini bu hafta enerjisi olarak net alıyorum. Ateş ve su grubu arkadaşlarım, özellikle toprak elementine de mensup olabilirsiniz. Çünkü her zaman ay burcu, güneş burcu, yükselen burcumuz da burada önemlidir. Ama burçlara mensup değilsen, evet ben bu gelişmeleri, ben bu oluşumları bekliyorum, aldım kabul ettim, emeğine sağlık demeniz beni mutlu eder. Ve rica ediyorum, videoyu izledikten sonra tekrar belirtiyorum ki kanala abone olarak, destek olarak burada sağlarsanız sevinirim sevgili dostlar. Yanımda olanlar, benimle olanlardan da Rabbim razı olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkes gider, siz sizinle kalırsınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.